Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selamlar. Samsung Galaxy M yirmi bir parmak izi sensörü çalışmıyor ve müşterimiz bize getirdi. Biz de parmak izi sensörünü değiştireceğiz. Bunun için yapmanız gereken sim kart tepsisi yuvasını çıkarttıktan daha sonra kenarını hafif bir şekilde açmanız gerekiyor.
Tamam. Ya ama bir böyle sıkıntı olmaz yani. Kayacağım demek ki. Sana yaramaz. Bak şimdi bak. Abi. Gördün mü? O da baban. Burada olduğunu biliyor yani.
Evet, cihaz parmak izi sensörü yerinden çıkmış, ondan çalışmıyor. Bunun için müşterimize bu şekilde parmak izi sensörü çıkmış yerinden tekrar yerine takarak arkadaşlar müşterimize cihazının hiçbir sorun olmadığını ve iade ettiğimizi söylüyorum.
Bak şimdi dedemin kabloyu çıkartıp buraya taşımış. Bak son çekildi. Buradan oldu. Çekildi ama altı gibi. Yeni nesil parmak karartı değil.
Evet.
Bak taşıyıcı da. Bu kaç paraydı?
Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Onu öğren.